Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda Photoshop C S altı ile fotoğraf kesmesini göstereceğim. Daha çok gelmesini istiyorsanız işte videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi şimdi başlayalım. Buradan e, böyle bir şey seçiyorsunuz arkadaşlar. Şuradan ilkten üçüncüyü soldan, soldaki sıraladım, sıralamadan sonra ilkten üçüncü buna tıklıyoruz. Sizde bu olarak gelecek. Buna tıklıyoruz. Sonra poly, polygonal lasso tool, ne biçim bir şeyse bu da. Ona tıklıyoruz ve de yapıyoruz. Buradan böyle seçiyoruz. İnşallah intromu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kardeş kanalımız Haktan yaptı. Ona te-, çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, kesiyoruz. Kaç gün video gelmiyordu. Ben çok özen göstermiyorum buna. Bir şey yani resim yaptığım şey var ya, kestim. Ona çok özen göstermeyeceğim. Hani video uzun süre sonra da uzun renderlanıyor ve uzun yükleniyor. Hadi çok uzun sürecek galiba. Şimdi hızlı yapmaya başladım. Evet, oluyor arkadaşlar. Çok güzel oluyor hem de. Şimdi böyle dümdüz yapalım. Onları boş ver, onlar çok zor oluyor arkadaşlar. Şöyle. Bu da oluyor. Tamam. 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 Sonra bu da tamam. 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 Uzun sürecek gibi geliyor video. Evet, şimdi sonuna geldik. Son şeyi koyuyorum. Koydum. Evet arkadaşlar, şimdi buna sağ tıklayıp burada Layer via Copy diyor, yani e, Türkçe'de kopyalamayla katman ve buna tıklıyoruz. Sonra bunu kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar fotoğraf kesildi. İşte arkadaşlar, şimdi bunu kaydetmeyi göstereyim.
Buraya tıklayıp üstte file file yazıyor. Buradan save as yani farklı kaydet yazıyor. Ona tıklayın arkadaşlar. Evet. Şimdi buradan normal resim olarak kaydetmesini istiyorsanız buradan e, P N G yapın. Ya da bunu yapın, JPEG. Ama ben P N G yapacağım çünkü benimki P N G oldu. P N G yaptım yani. Ama e, masa üstünü göstermiyorum arkadaşlar. Buradan böyle böyle bu yeri göstermiyorum. Ben şaka yaptım, gösteriyorum. Buraya ne yazalım? Kesim. Yok lan, deneme. Deneme. Kaydet. Şimdi arkadaşlar ee, ondan sonra göreceksiniz. Burada da videoyu bitirelim. Videomuz teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.